Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videomuzda robot süpürgemizin bataryasını değiştireceğiz. Şöyle göstereyim. Öncelikle robot süpürgemizi ters çeviriyoruz. Sonra buradan toz haznesini ve fırçasını çıkarıyoruz. Daha sonra buradaki vidayı söküp bunu da aldıktan sonra şu yüzeydeki vidaları <clears throat> söküyoruz. Şu küçük vidalara dokunmuyoruz. Çünkü sadece bataryamızı değiştireceğiz. Bunu da söktükten sonra şurada tutuyor. Evet. Bunu da söktükten sonra şöyle şuradan tutup şöyle kaldırıyoruz. Daha sonra şöyle parçamız geliyor. Bunu bir kenara alalım. Şimdi bataryamızı görüyorsunuz arkadaşlar. Bunu alalım bakalım. Evet. Bataryamız burada. Hemen bakalım. 5200 mahlık 16.8 voltluk bir bataryamız var. Burada Rafet kapasite 5000 mah 14.4 volt. Bu şarj limiti 16.8. Bataryanın motora aktardığı güç 14.4 volt arkadaşlar. 5000 mahmış. Normal kapasitesi de 5200 mah. Bunu şu şekilde yeni aldığım bataryayı şuradan göstereyim. Yeni aldığım bataryada 5800 mahlık. Bunun biraz kapasite artışına gittim. Bunun sebebi de son zamanlarda artık bir evi çıkartmıyordu. Artık bir odaya gidip gelmeye başladı. Biraz daha kapasitesini yükselttim. Burada önemli olan arkadaşlar şu voltaj kısmı. Aldığınız bataryanın voltajı söktüğünüz bataryanın voltajıyla birebir aynı olacak. Bu da 14.4 volt. Elimdeki de 14.4 volt. Bu yerli bir üretimmiş. Öyle yazıyor. ISO belgeleri falan var. Bunlara dikkat ettim. Bu benim için önemli. Çünkü Çin malları bazen çok kaliteli olmayabiliyor. O nedenle yerli bir malını tercih ettim. Şimdi 5800 mAh bataryayı taktığımda nasıl olacak bakalım. Robot süpürgemiz Omix Mixbot Pro diye geçiyor. Fakat batarya, aldığım batarya Viomi S9'un bataryası. Neden? Çünkü Omix Mixbot Pro'nun bütün parçaları, hatta motoru işte yani birebir aynısı. Sadece haritalaması Türkçe. Viomi 12.000 civarıydı satılıyordu robot süpürge. Bunu da 5000 küsur aldıydım ama 5500 o civardaydı. Viomi ile çekiş gücü aynı, batarya kapasitesi aynı, motoru aynı, kullandıkları parçalar aynı. İşte şu parça olması lazım, kırılmıştı. Viomi'ninkini aldım. Gene fırçası Viomi'nin fırçası. Yani süpürgemiz Viomi açıkçası. O nedenle bataryayı da Viomi tercih ettim. Şimdi bunu buradan sökeceğim. Şöyle zaten yeri var, bakın burada tırnağı var. Tırnağını ön yüzeye getireceğim. Şimdi yeni bataryamızın da tırnağı burada. Bu aldığınız bataryaların uygun olup olmadığına bakın şu giriş soketlerinin. Aynen böyle yerine oturdu. Büyüklüklerine bakacağım şimdi. Büyüklükleri aynı ama kapasitesi artmış vaziyette. Şu eski bataryamızı alalım. Şimdi bunu şöyle biraz yapacağım. Şurada batarya yeri olacak. Şuraya kadar gitmeyecek. Önce şunu bir takalım şöyle. Aynen böyle. Fazla da zorlamadı açıkçası. Evet. Bataryayı da şöyle kablosunu da böyle oturtturduktan sonra aynen bu şekilde. Şu an bataryamızı yerine oturtmuş durumdayız. Bakalım taktığımızda şu kapak oturacak mı? Ona da bakalım. Evet, bir vidamız düştü. Şu an oturmuş vaziyette. Evet. Yeni aldığımız batarya oldu. En son çalıştıracağım bakalım. Yeni kapasitesi kendi önceki bataryayla yazılımı uyum sağlayacak mı? Onlara da bakacağız. Sonra size bilgi veririm.
Arkadaşlar siz de böyle kendi evinizde yapabilirsiniz. Malzemelerimiz görüyorsunuz, bir yıldız tornavida. Gerçi benim şöyle göstereyim. Bayağı bir burada bir kısmını koydum buraya da. Malzemelerim falan var. Kullanıyorum sürekli. Kendi işimizi kendimiz görüyoruz. Şöyle şunu da takalım. Yani bu tür işleri elinizden geliyorsa bilmiyorum, ben zevk alıyorum. Hobi amaçlı yapıyorum. Yani dinleniyorum ya. Tamir yaparken insan dinlenir mi? Evet, ben dinleniyorum. Şimdi bunu da takalım. Yanlış yapmaktan korkmayın. Yani sadece dikkatli olun yeter. Neyi nereye söktüğünüzü, taktığınızı bilin. Yoksa her insan yanlış yapabilir. Kimse anasının karnından çıktığı gibi işleri bilmiyor. Herkesin bir acemilik dönemi oluyor. Bunu takarken biraz zorlanıyoruz. Evet, şöyle. Şimdi bunu bir şarja takacağım. Ama takmadan bir açayım bakalım. Şu an açılmış durumda. Programından da bakacağım. Görüp görmediğine. Şöyle göstereyim. Yani robot süpürge alacaksanız, güç açık dedi.
Güç açık.
Türkçe konuşuyor. Robot süpürge alacaksanız şöyle söyleyeyim. Bu tür cihazlar satılıyor. Örneğin Viomi pahalı bir marka. Bunun Viomi ile birebir eşdeğer veya Xiaomi'nin parçalarını kullananlar var. İnternette biraz araştırırsanız veya lüks markalar bunları alıyorlar. Kendi isim etiketlerini vuruyorlar ve satışa sunuyorlar. Çok pahalı değil ama çekiş gücü falan güzel. Aynı eşdeğerde nasıl Volkswagen'le Skoda'nın birbirinin amblemlerini kullandığı gibi veya Mercedes'in Renault motoru kullandığı gibi. Biraz absürt örnekler oldu ama. Evet. Son halini göstereceğim arkadaşlar. Şimdilik kapatıyorum.
Batarya değişimimizi bitirdik. Şöyle gördüğünüz gibi bütün odaları temizlemiş. %71'de bataryamız kalmış. Şimdi ne kadar iş yapmış bir de ona bakalım. Şuradan bir yerden açılıyordu bu. Unutmuşum. Evet, çıkan toz da şu şekilde. Çünkü yeni temizlenmişti ev. Bir gün önce gene süpürmüştü. Bir gün sonra tekrar süpürdü. Evet, çıkan tozumuz da şu şekilde. Hem bataryamızın kapasitesini yükseltmiş olduk. Şarjı daha çok gidiyor. %71 seviyesinde kaldı. Şimdi geldikten sonra şarja bile geçmeden başlatmış olsanız tekrar evi bir sefer daha süpürebilir. Hatta iki sefere yakın süpürebilir. Gayet başarılı bir işlem oldu. Siz de bu şekilde batarya kapasitenizi yükseltmek istiyorsanız dikkat etmeniz gereken şey voltajının eski bataryayla aynı olması gerekiyor. Sadece mah, yani 5200'lü benimki 5800 yaptım. Sizinki de örnek veriyorum 5800 olabilir. 6400'lükler vardır. Onu yapabilirsiniz. Zaten üreticinin almış olduğunuz internet sitesinde de sizin süpürgenizle uyumlu olup olmadığı yazıyor boyutunun. Videomuz burada bitiyor. Umarım faydalı bir video olmuştur. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. Şimdi bunu yerine geri döndürelim. Takayım şunu şarj yerine.
Toz kutusu takıldı.
Şimdi şarj ünitesine gitti.
Şarj etmeye başla.